Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün Tedi'ye geldim. Böyle hemen burada bardaklardan başlamak istiyorum. Şu şekilde bardakların bir tanesi yirmi lira bunlar. Tedi'de bayağı uygun ürünler var. Şöyle şekerlik, mumluk ne olarak kullanmak isterseniz bunların da tanesi otuz lira. İkili böyle salata tabakları var. Bunlar da yüz otuz lira. Şöyle bu şekilde üçlü kalpli çerezlikler var. Bunların fiyatı da uygunmuş bakın. Bunlar altmış lira üç tanesi. Şöyle. Şöyle kaseler on lira. Onun daha büyüğü de bunlar da kırk dokuz lira. Böyle borcam gibi kaseler var. Bunlar otuz T L. Kare olması da güzel. Şöyle daha küçük kaseler var. Bunlar da on altı T L. Aa, bakın on liraya bile var böyle. Bakın şöyle. Siyahlar. Şunlar on lira yuvarlak olanları. Şöyle bir modeli de bunlar da yirmi lira. Böyle bambu kapaklı cam sürahiler yüz elli T L. Aa, büyük bardaklar her zaman favorim benim. Bunlar otuz T L'ymiş. Şöyle bir modeli daha var. Bakın. Şunlar yirmi T L şu şekilde. Ve modelleri göstereyim. Bunlar da yirmi T L şöyle. Bakın şunlar da güzelmiş. Bunlar da yirmi lira. Çocuklar için güzel olur. Şöyle düz olanlar da var. Bakın böyle. Bunlar da yirmi T L. Şöyle ikili şekerlikler var. Bunların fiyatı da kırk T L. İki tanesi. Böyle üç katlı şekerlikler. Bunlar da yüz doksan dokuz lira. Böyle saklama kabları var. Şu şekilde dörtlü bir set bu. Bunların fiyatı da doksan dokuz lira. Kapaklı olması da çok güzel. Şöyle bir ürün daha var. Böyle kapaklı gene altılı bir set. Bunlar da yüz doksan dokuz lira. Şöyle yağ sıçratmaz. Bunlar yüz lira. Şunları göstermek istiyorum. Artık bunlar çok moda. Kaşıklık olarak kullanıyorlar. Şöyle tek olanları on beş T L. Şunlar otuz T L arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle daha büyüğü de kırk T L. Gene şöyle hani ke-, kepçeler için, her şey için bunları kullanabilirsiniz. Başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Bunlar da kırk T L. Aynı şekilde böyle beş bölmeli bir organizer daha var. Bunlar da yüz lira. Bu şekilde de tek olarak alıp kaşığınızı, çatalınızı, çay kaşığınızı hepsini böyle koyabilirsiniz. Onun daha incesi daha var. Bunlar da altmış T L.
Şu şekilde çekmeceye sığar bence. Daha düzenli bir çekmece olabilir. Gene aynı şekilde böyle çorap, iç çamaşırı organizeri. Bakın çok güzelmiş. Bunlar da yüz altmış lira. Böyle ilk defa gördüm. Güzel bir ürünmüş. Biberon kurutucusu. Bunların fiyatı da kırk T L. Şöyle altılı pipet, yıkama fırçası da içinde. Bunlar da yetmiş lira. Bakın böyle bardaklar var. Bunlar da elli T L. Şu fincanları göstermek istiyorum. Bakın şöyle otuz T L. Böyle farklı farklı desenleri var. Böyle kulplu çay bardakları. Bunlar da yirmi lira. Çay tabağı ihtiyacınız varsa tanesi on lira. Öyle kupa cam bardaklar var. Bunlar yetmiş lira. Şöyle değişik bir modeli daha var. Bunlar da altmış lira. Böyle çok güzel bardaklar var. Bunların fiyatı da iki yüz doksan dokuz lira. Böyle üçlü çay bardakları tombul olanlardan üç tanesi doksan dokuz lira. Öyle dokumluk. Bakın bunlar porselen. Porseleni çok güzel. yirmi lira. Bunları kaçırmayın. Şu şekilde çok güzel. Şunlar da daha büyük bir boyutu. Bunlar da otuz lira. Böyle çay tabakları var. Bunlar da tanesi otuz lira. Pasta tabakları şöyle. Bunların tanesi kırk T L. Böyle bambu bir set. Tepsisi, çay tabakları hepsi içinde dört yüz doksan dokuz lira. Böyle bambu baharatlıklar var. Bunların tanesi doksan dokuz lira. Şöyle boy boy var arkadaşlar. İstediğiniz şekilde boy olarak alabilirsiniz. Şöyle nihale. Bunlar yetmiş lira. Ve peçetelik daha var. Üstü mıknatıslı şu şekilde. Bunlar da yüz doksan dokuz lira. Bambu üçlü tepsi takımı. Bunlar da beş yüz doksan dokuz lira. Boyun yastıkları yüz elli dokuz lira. Şu şekilde. Şöyle eldivenler var bakın. Kese şeklinde. Lif eldiven bunlar. Bunlar da elli T L. Şöyle kırlent kılıfları. Bunlar iki yüz lira. Yanları da püsküllü olanlardan bu şekilde. Dur bakalım açık var mı? Ha, şöyle bir kilim desenli böyle runner'lar var. Bunlar da yüz doksan dokuz lira.
Amerikan servisleri şöyle elli lira bir tanesi. Farklı modellerde de var bakın böyle. Hangisinden isterseniz. Şu daha güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Bakın yaprak desenli.
Şey,
Masa örtüleri iki yüz lira. yüz altmışa iki yüz yirmi boyutunda.
bizim masaya anca gider o değil mi?
Evet olur anne. Evet doğru söylüyor.
Öyle
Böyle üçgen köşeli raflar var. Bunlar da doksan dokuz lira. Bakın ön tarafı da şöyle. Aynı şekilde onların ikili olanı da var. Şöyle şu şekilde iki katlı. Bunlar da yüz elli dokuz lira. Böyle iki katlı sehpalar var. Şöyle arkadaşlar dekor amaçlı kullanmak isterseniz bunların fiyatı da üç yüz lira. Böyle tekerlekli lavabo altı için şöyle yüz doksan dokuz lira. Bunlar da iki katlı. Tekerlekleri olması da çok güzel bence. Aynı şekilde onun üç katlısı da var. Onun tekerleği yok. Şöyle göstereyim. üç katlı. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Böyle ayakkabı rampaları yirmi lira. Fiyatı da çok uygunmuş gerçekten. Şöyle ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Böyle ayakkabı kutuları da seksen lira. Şöyle bir saklama kutusu var. Üstü böyle bölmeli, altı şu şekilde. Bunlar da yüz on lira. yüz on liraymış anne.
İyi değil mi sana?
Tabii güzel oluyor. Bunlar pikniğe götürüyorlar. Bak şöyle dikiş kutusu da var. Ya, takı kutusu, dikiş kutusu. Hangi şekilde değerlendirmek isterseniz. Bunlar da yüz otuz lira.
Ne için ötebe?
Aha, evet anne. Şöyle yüz otuz lira bu şekilde. Bak içine. İster takı kutusu yap, ister dikiş nakış olsun. Hangisinden istersen. Gene böyle organizerler de var. Bunlar da kırk lira. Böyle daha büyüğü altmış lira. Vidalar, takılar için, her şey için kullanıyorlar anne.
Ben size verdiydim.
Şöyle bir sepet var. Bakın çok güzelmiş. Görünüşü de harika. Bunlar da beş yüz doksan dokuz lira. Onun böyle daha küçüğü de var. Ekmeklik, meyvelik olarak kullanabilirsiniz. Bunlar da iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle üçlü sepetler bakın bu şekilde üç tanesi. Bunlar da yüz doksan dokuz lira. İyiymiş ha bunun fiyatı.
Ekmek sepeti.
Hı hı. Gene aynı böyle bambu. Bakın Amerikan servisler var. Bunlar da üçlüsü altmış lira. Ay bu da güzelmiş ha, iyi fiyatı.
Dolap aç.
altmış liraya.
Ha.
He. Şöyle ikili kaşıklar. Şey, tahtası da çok güzel. Bakın yüz altmış lira. Güzel arkadaşlar. Ve tekli almak isterseniz de fiyatları kırk lira. Şöyle kırk T L'den başlıyor. Böyle bambu çay tabakları. Bunlar da altılısı yüz otuz lira. Silikon kaşıkları da göstermek istiyorum şöyle. Bunların da dört tanesi böyle yüz lira.
Şöyle güzel kaşık bakın. Böyle figürlü böyle var. Bunlar da altmış lira. Şöyle farklı renkleri de var arkadaşlar. Çok güzeller. Çocuklar için daha kolaylık bu şekilde. Şöyle bunlar da altmış lira. Yok pardon arkadaşlar, bunlar elli liraymış. Güzel ha. Değil mi anne? üç tane alacağım. Birine şeker, birine kahve, tuz. altmış şey elli liraya iyi. Bak elli liraymış. Şöyle üçlü olanı da buldum bir tane. Bunlar da yüz doksan dokuz liraymış. Boy boy bu şekilde. üç taneden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle altılı baharat seti. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugün de Tedi'deydik. Çok güzel indirimler yapmışlar. Eğer ihtiyacınız varsa, beğendiğiniz bir şey varsa gelip Tedi'de bakıp alabilirsiniz. Abonelikleriniz için, beğenileriniz için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.